Tamam. Evet Turgut amca. Çocukluğunuzdan bahsediyorduk.
Evet.
İşte öğrenciliğiniz Cumhuriyet'te ve Zafer geçti.
Cumhuriyet'te ve Zafer'de. Evet.
Öğretmenlerinizden bahsettik. Arkadaşlarınız kimlerdi?
Küçükken mi?
Evet.
Küçükken arkadaşlarımız mahalle çocukları. Ahmet Özel, Cevat Özel hemen karşımızda.
Hı hı.
Efendim. Hüsnü, efendim bu şey yapan, değirmen sanayini falan Aksaray'da kuran arkadaşımız Hüsnü Bey vardı. Çok değerli bir insandı, vefat etti. Onun çok büyük emeği var. Tavukçuluğu Aksaray'a getiren Avrupa'da da o bayağı efendim çalıştı. Efendim. Hüsnü vardı, efendim. Hami Bey vardı. Ataboğullardan Hami vardı. Efendim. Taterlerden, efendim Bataklardan Ramazan vardı, Kemal vardı.
Hı hı.
Efendim.
Pekala Turgut amca, gayrimüslimlerden arkadaşlarınız var mıydı? Ermenilerden? Sizin okulda okuyan.
Ermeni yoktu. Yoktu. Yalnız ben yedek subaydayken bizim Aksaray'dan bir Ermeni arkadaş orada beraber yedek subayda beraberdik İstanbul'da. Onun babasını falan tanırdım. Bunlar bizim Aksaray'ın yapa, tiftik gibi şeylerini Ermeniler hep burada da onlar da Ermeni.
Hı hı.
Burada alırlar. Onlar İstanbul'a ihraç ederlerdi. Onlardan bir tanesini tanıyordum.
Şey mi bu Garbis Efendi'nin çocuk?
Ona olabilir. Olabilir. Sonra kızlarıyla benim 4 kız kardeşim vardı. Üçü terziydi. Eskiden böyle şey yoktu. Böyle hazır elbiseler falan yoktu eskiden. Herkes bilhassa bayanlar, efendim, erkeklerden de çok terziler vardı. Bayanlardan da benim 4 kız kardeşimin üçü terziydi. Çok da talebe yetiştirmişlerdir Aksaray'a.
Hı hı. Evet.
Onlardan işte Matmazel falan var, Madlen falan vardı. Efendim, bunlar da terzilik yaparlar. Onlarla falan arkadaşlardı.
Bir de pırlanta mı vardı?
Pırlanta. Pırlantayı da duydum.
Pırlanta.
Evet, evet.
Evet, pırlanta.
Daha, evet, meşhur bir bayanlardan bir tanesi.
O meşhur terzilerden, bayanlardan birisi. Doğru. Kevork Budak'la evli bu pırlanta dediğimiz kadın.
Evet, doğru.
Ve yaşıyor. Kadıköy'delermiş.
Evet, evet.
İstanbul'da Kadıköy Moda civarındalarmış. Geçen eşiyle tanıştık.
Evet, evet, evet.
Buraya geldiler. Hayriye Hanım da o gün oradaydı zaten.
Doğru, doğru.
Beraber Maşatlığa falan gittik.
Doğru efendim, doğru.
Evet. Turgut amca sonra siz ortaokula git.
Ortaokula gittim. Aksaray Ortaokulu'nu bitirdim.
Evet.
Efendim, 1946-47 döneminde bitirdim. Efendim, sonra bizim Aksaray'da lise yoktu. Lise olmadığı için bizim devremiz arkadaşlar 1958'de geldi lise. Biz 46-47 bitirdik.
Doğru.
58'de lise açıldı. O bakımdan hep meslek liselerine gittik.
Ben de tesadüfen Kadastro Meslek Lisesi'ni bitirdim. Evet.
Nerede? O şeyde mi?
Ankara'da.
Ankara'da. Evet.
Ankara'da.
Turgut amca şimdi liseye geçmeden 1931 doğumlusunuz. Birinci Dünya Harbi'nin de 12-13 yaşlarında bir çocuksunuz.
Evet.
Hem erkek çocuğu olmak hasebiyle hem merkeze yakın oturmak hasebiyle bazı şeyler görmüş olabilirsiniz. 228. Piyade Alayı'nın Ulu Cami'de mümkünse onları hatırlatın.
Çok iyi bilirim. Ya
Çünkü çok kişi anlatıyor, birbiriyle uyuşmayan bilgiler var. Buyurun.
şimdi yani hatırladım, biz de çocuğuz. Bu eski hapishanenin oradan falan geliyorlarmış. Oralarda biz de karşıladık. Onlarla beraber Aksaray'ın içerisine kadar koşarak geldik. Yani o durum Aksaray Ulu Cami'ye yerleştiklerini hatırlıyorum. Orada da bir müddet kaldılar. Bayağı epey kaldılar bizim Aksaray'da.
2 sene falan kaldı deniliyor.
Kaldılar. Belki 2-3 sene kalmış olabilir.
Evet. Kurşunlu Cami'de ve Ulu Cami'de.
Ulu Cami'de.
Sadece Ulu Cami'de.
Ben onu hatırlıyorum.
Ha, birisi Kurşun Cami'de de yattı diyor.
Ulu Cami'de. Olabilir. Olabilir. Ulu Cami hatırlıyorum.
Atlarını da şimdiki SGK'nın olduğu filan yere bağlamış. Yani atları da orada bakılıyormuş. Öyle denildi.
Evet, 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 evet. Daha fazlasını hani bilmemiş çocuktuk yani pek şey demiyorum.
Evet, böyle askerler böyle yemek yapan annelerimiz anlatıyor da. Fazilet Bersoy da hatırlıyor bu arada.
Ha?
Hemen
Hazreti abla benden 2 yaş falan büyük herhalde.
doğru, o 1929 doğumlu.
Evet.
Bu hemen şu sokağın ilerisinde Sobacıların sokağı dediğimiz Kalealtı Caddesi'nin devamı aslında.
Evet. Evet. Evet.
Orada büyük kazanlarla yemek filan yapıldığını, askerlere ikram edildiğini ilk zamanlar hatırlıyorum diyor.
Evet. Evet. Evet.
Öyle.
Evet, ırmağın kenarında.
Irmağın kenarında.
Evet, evet.
Orada yemek ikram edildi.
Evet, evet, ikram ettiklerini hatırlıyoruz yani.
Turgut amca pekala bir de bu hamamda, lisenin karşısındaki hamamda milletin elindeki zahiriye el konulduğu, askerlerin ordunun ihtiyacı olabilir diye el konulduğu İsmet Paşa'nın emriyle orada da çürüdüğünü filan söylüyorlar.
Evet. Onu bilmiyorum.
Evet.
Hatırlamıyorum.
Anladım.
Evet.
Birinci Dünya Harbi bitti. Siz de o arada liseyi, ortaokulu bitirdiniz.
Evet.
Ankara'ya kadastro okumaya gittiniz.
Kadastro okumaya gittim, evet.
Sonra Turgut amca ne yaptınız?
Şimdi 1950 senesi 30 Haziran'ında memur olarak efendim Ankara kazalarından tapulama faaliyetleri başlamıştı. Onu bilhassa vurgulamak isterim. Türkiye'nin 40 bin köy ve kasabası vardı. Hiç el atılmamış. Hiç kadastro faaliyeti olmamış 40 bin köy ve kasaba var. Efendim, bunu ilk defa Ankara kazalarından başladılar.
Ve 30 ve 3 Mart 1950'de 5602 sayılı tapulama kanunu çıktı. Bu kanuna istinaden Ankara kazalarından başlamak suretiyle tapulamaya başladık. Ben de 30 Haziran'da Beypazarı ilçesine tayin oldum.
İlk yeriniz orası Beypazarı.
Evet, ilk yerim oranın köyünde.
Evet. Hı hı.
Şimdi bir de ayrıyeten şöyle bir kanun var. Şehir Kadastrası Kanunu var. O da 2613 sayılı kanun. O da 1935 senesinde çıkmıştı. Onlar yalnız şehir kadastrası kanunuyla vilayetler ve ilçelerin tarlaları, efendim evleri, barkları ölçülü dükkanları, efendim bu 766 sayılı tapulama kanunuyla da efendim tamamen köy ve kasabaların kadastrası yapılır.
Evet. Orada ne kadar çalıştınız Turgut amca?
Orada bir 6 ay falan çalıştıktan sonra beni Ayaş'a verdiler.
Hı hı.
Ayaş'ta efendim tam Kıbrıs şeyin bizim şeyde savaşın başladığı efendim
Yıl kaç demiştiniz?
yıl 1950.
Ha, Kore'ye diyorsun.
50'de Kore 50'de kışın bizi o şeyde bir Bayram Köyü diye bir köye verdiler.
Kore'ye. Ha, Kore.
Oranın muhtarı da çok değerli bir insandı. Kore Savaşı başlamıştı. O savaşı dinlerken de hep ağlaşırdık yani. Orada Türk askerlerin bir aralık müşkül duruma düştüklerini falan dinliyorduk efendim.
Hı hı.
Ondan sonra da baharın bizler Kadastro Lisesi mezunu olduğumuz için alet okumayı bilirdik.
Hı hı.
Fakat dışarıdan biz 53 kişi Kadastro Lisesi'nden mezun olduk o sene. Dışarıdan 300 kişi aldılar. Onlar da ortaokul mezunu, lise mezunu çocukluk arkadaşlar. Bunlara efendim biz ilk önce bir ders verdik. Yani o topografyası o iyi olan, 10 olan arkadaşlardan 10 kişiye ayırdılar. Onlara 20-30 kişi verdiler. Onlara topografya tatbikatının nasıl yapılacağı hususunda, ölçünün nasıl yapılacağı hususunda bilgiler verdik. Ondan sonra da bizi tekrar nereye gidersiniz dediler, bana sordular. Oradan dağılıyoruz biz artık kadastro meslek mezunları. Ben de Şerefli Koçhisar'ı istedim. Aksaray'a yakın olduğu için, babam da öldüğü için annemle iki kız kardeşim kalmıştı. Ağabeyim hakim çıktı gitti. Efendim uzak bir yere koydu gitti efendim. O zaman yol yok, bel yok. O bakımda annemle iki kız kardeşimin yanında olması için Şerefli Koçhisar'a gittim 1951 senesinin baharında.
Hı hı.
Evet.
Ne kadar sürdü kurslar?
Şimdi Koçlar şöyle 1900 efendim 51, 52, 53'te 53'ün Kasım ayında efendim ayrıldım oradan. Askere gittim. Yedek subaya gittiğimiz zaman efendim Atatürk'ün Etnografya Müzesi'nden alınıp bugünkü kabir mübareklerine defnedildiği 10 Kasım günü de bizi de imtihan yapıyorlardı yedek subayların gidecekleri yerlere. Yedek subay okulunda imtihanlar yapılıyordu. 10 Kasım günü Atatürk bugünkü mübarek yerine defnedilmişti. O gün biz de kurayı çektik. Neticede ben İstanbul Askeri Müzik Okulu'na efendim gönderdiler beni. Efendim. Sonra işte orada bir sene kadar, pardon 6 ay kadar kaldıktan sonra efendim Askeri Müzik Okulu'na efendim geldim ben kura çekiminde ve biz aşağı yukarı bir sene kadar orada kaldık. Terhis olduk. Tekrar Koçsar istedim. Beni Koçsar isterken efendim çok affedersiniz Beypazarı'nı istedim. Niye Beypazarı'nı istiyorsun dediler. Kadosu Lisesi mezun olduğum için ve sicilimi de çok iyi yapmışlar. İstanbul'la Ankara'nın haricinde nereye istersen oraya verelim dediler. Yok dedim, Anadolu çocuğu olarak böyle düşünmüşüm babam da olmadığında. Ben dedim Beypazarı'na gitmek istiyorum. Beypazarı'na olur dediler. Beypazarı'na ait tayinimi aldım, Şerefli Koçsar'a geldim. Sonra Şerefli Koçsar fen kontrol memurunun tayini çıkmış gitmiş.
Hı hı.
Arkadaşlar dediler ki yahu Turgut sen fen kontrol memuru ol dediler efendim. Yahu dedim ben bu tayin emri aldım geldim. Ben tabfen memuru oldum dedim. Şimdi bir de tabfen amiri